Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Ankaralı Hüseyin ben. Arkadaşlar yine bir video ile beraber birlikteyiz. Bakın yine grubumuzda neler olmuş. Onları size göstereyim, tanıtım yapayım. Videonun sonunda da yine bir e, üst formülü vereyim size. Anlamayanlar için. Bakın iki maç altmış beş oran grubumuzda, daha dün olanlar bunlar arkadaşlar. Allah'a şükür her şeye açık, kupon numaralarına kadar. Bu kuponları dünyanın hiçbir sosyal medyasında, hiçbir platformunda göremezsiniz arkadaşlar. Her şey açık, Allah'a şükürler olsun. Sevgili kardeşlerim, bir yandan da size grubumun tanıtımını yapayım. Arkadaşlar bakınız, ben de irili ufaklı bir sürü kuponlar veriliyor. Bu kuponlar neye göre veriliyor? Kim neye göre alıyor arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bakın. Aylık üç bin lira. İlk sistem. üç bin lira verdiğiniz zaman her gün üç adet on beş oranlı kupon alırsınız. Diyeceksiniz ki abi on beş oranı üç bin liraya mı veriyorsun? Bir ay boyunca alıyorsun kardeşim ve boş günümüz yok. İnsanlar bir yirmi oranı bulamıyor. Kimse yanlış anlamasın. bir elli oranı, bir kırk oranı bulamıyorsunuz arkadaşlar. İddaa artık sahada değil masada oynanıyor biliyorsunuz. Bu oranları nereden bulacaksınız? Bakın arkadaşlar, gün gün tarih tarih görebilirsiniz. Misli kuponları grubumuzda her şey mevcut arkadaşlar. Yüksek oranlı kuponlar. İkinci sistem bir tık fazla verip arkadaşlar yıllık gelirseniz üç bin beş yüz liraya, orada da yirmi beş oranlı her gün üç adet kupon alırsınız özelinizden. Yine üçüncü sistem bir tık fazla verip yıllık dört bin beş yüz lira karşılığında arkadaşlar dört bin beş yüz lira karşılığında her gün üç adet otuz beş oranlı kupon alırsınız özelinizden. Arkadaşlar yine bir tık fazla verip yıllık altı bin beş yüz lira karşılığında gelen arkadaşlar elli ila yetmiş beş oran arasında her gün üç adet kupon özelinden alıp ekstra canlı kod formülünü de hediye olarak alır. Arkadaşlar Yine bir tık fazla verip sekiz bin lira ile gelen arkadaşlar yetmiş beş ila yüz elli oran arasında her gün üç adet kupon özelinden alıp canlı kod formülü, var yok formülü, iki buçuk, üç buçuk ve taraf alt üst formülünü sekiz bin lira karşılığında hediye olarak alır bir yıl boyunca. Sevgili kardeşlerim, son olarak bu grupta full paket diye tabir ettiğimiz bu sisteme gelen arkadaşlar yıllık değil iki yıllık on iki bin T L karşılığında grup üyeliği elli ila üç yüz elli oran arasında her gün gördüğünüz gibi üç kupon, hafta sonları bir tane yüksek oranlı skor kuponu, her gün canlı maçlar arkadaşlar ve canlı kod formülü, alt üst formülü, korner formülü ve ilk yarı maç sonucu formülünden birden bir, sıfırdan sıfır ve ikiden iki nasıl bulunur onun formülünü veriyorum. Can kulağıyla dinlemenizi rica ediyorum. Aynı sistemde arkadaşlar Türkiye dışında yaşayan herkes için Euro bazında fiyatlandırma şu şekildedir. Aylık üç yüz euro on beş oranlı kupon, yıllık üç yüz elli euro arkadaşlar yirmi beş oranlı kupon, yine yıllık dört yüz elli euro otuz beş oranlı kupon, yine yıllık altı yüz elli euro elli ila yetmiş beş oran arası her gün üç adet kupon ekstra canlı kod formülü arkadaşlar. Yine yıllık sekiz yüz euro karşılığında elli ila özür dilerim yetmiş beş ila yüz elli oran arasında her gün üç adet kupon özelinizden alıp canlı kod formülü iki buçuk üç buçuk ve taraf alt üst formülünü alır arkadaşlar. Son olarak da bin iki yüz euro karşılığında iki yıl grup üyeliği elli ila üç yüz elli oran arasında her gün üç adet kupon, hafta sonları bir ya da iki tane çok yüksek oranlı skor kuponu, her gün canlı maçlar ve ekstra canlı kod formülü, alt üst formülü, korner formülü ve ilk yarı maç sonucu formülünden birden bir, sıfırdan sıfır ve ikiden iki formüllerini hediye olarak alırsınız. Yurt dışında yaşayan herkes için geçerli. Şimdi size bakın anlamayanlar için yine en son videomda yayınlanan formülü tekrar anlatayım arkadaşlar. Bazıları anlamıyorlar.
Arkadaşlar bakın. Önceliğiniz ne olacak? Beni dikkatli dinleyin. Önceliğiniz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şuradan bakın. Ben size tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Benim burada oynadığım maçlara bir bakın arkadaşlar. Dünyanın en gözde maçları mı? Bakın hep kenar mahalle takımları. Hep kenar mahalle takımları arkadaşlar. Yani bana ne Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, Barcelona'dan, Sevilla'dan, Real Madrid'den, bilmem Juventus'tan, ıvırdan zıvırdan arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Dünyanın en kenar mahalle takımları. Yanlış anlamayın arkadaşlar bakın. Gerek yok yani. Çok nadirdir benim öyle popüler maçlara oynadığım. Sen benim videolarımda hiç görüyor musun? Yakaladığım kuponlara bak. Hep üç M B S'lik ikinci, üçüncü lig takımlarından kenar mahalle takımları diye tabir ettiğim takımlardan oluşuyor. Çok nadirdir yani arkadaşlar bakın. Öyle şunlarda neden tek maç? İlk yarı maç sonucu ve skor olduğu için tek maç. Yanlış anlamayın. Formüle gelelim. Bakın arkadaşlar. üç tane iki. üç buçuk üst gösteriyor. Maç gelmiş dört buçuk üst. Bize ne? üç buçuk üst gösteriyor. E sen iki buçuk üst oyna. Bak bir altmış üç oranı var. Bakın yine Atletico Bilbao Girona maçı. iki bir daha üç yapar. iki artı bir üç. üç tane üç yan yana bakın. Yani anlamıyorsunuz. Ondan sonra abi denedik gelmiyor, olmuyor falan filan Inter Milan. Güzel kardeşim, herkes her şeyi yapmak zorunda değil. Bu kadar basit formülü de anlayamıyorsanız ben ne yapayım? Ben ne yapayım daha? Ondan sonra yok işte tutmamış bir tane maç ver de herkes daha çok abone olsun sana da. Arkadaşım benim ihtiyacım yok. Kimse yanlış anlamasın. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. İnsanların en hayırlısı topluma faydalı olanıdır. Hadis-i şerifinden dolayı çekirdek parası karşılığında sizlere hayatınızı değiştirme fırsatı veriyorum. Daha ne istiyorsunuz ben bilmiyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videodaki benim sabit yorumum ile iki satır yorum yapıp videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Yine bakın burada iki tane beş var. yediden iki çıktı oldu üç tane beş. Asteras maçı. Bir maçı inceleyin bakın böyle arkadaşlar. yedi eksi iki, üç tane beş oluyor. Bak şimdi yine aynı maç. Ne diyor? Aynı bak aynı. Görüyor musunuz arkadaşlar kodları? Yine yediden iki çıktı beş. Bakın şuradan farkı ne? Burada sonu sıfır. Burada sonu üç.
Ama sistem aynı. yediden iki çıktı beş, üç tane beş. Deplasman bir buçuk üst. Burada ne diyor arkadaşlar? Burada ne diyor? Sevgili kardeşlerim, maç sonucu. Ev sahibi, affedersiniz, ev sahibi bir buçuk üst. Ev sahibi bir buçuk üst, deplasman bir buçuk üst ne demek arkadaşlar? Maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneği gelir. Karşılıklı gol var seçeneği gelir. İki buçuk üst seçeneği direkt gelir arkadaşlar. Yani burada illa taraf oynayıp maçın sonucunu bilmeniz önemli değil ki. Deplasman bir buçuk üst oynayan, ev sahibi bir buçuk üst. Yabancı sitelerden oynayanlar bilir ki hem deplasman bir buçuk üst hem ev sahibi bir buçuk üst bir maçta seçeneği var. Onu, onu oynadığınız zaman yanlış anlamayın. Oran on yedi on sekiz arkadaşlar. Yabancı siteden oynayanlar, Avrupa'dakiler. Bakın yine Boca Juniors maçı iki bir bitmiş arkadaşlar. üç tane iki yazıyor burada. Hazır. Yani sen iki buçuk üstünün iki kırk bir olduğuna niye bakıyorsun ki? Zaten üç tane iki var. Maçların oranlarıyla alakalı değil. Bakın önce bunu anlayın. Önce bunu anlayın. Bunu iyi anlayın. Bakın Erkan ne diyor?
Biz bizi seveni sevmemişiz. Nerede vefasız, nerede hayırsız, bulmuş kalbe getirmişiz. Aşktan yüreğim çok yandı.
Gördünüz mü arkadaşlar ne diyor adam? Ankaralıyız, yüzmeyi bilmeyiz ama çok pis gemiler yakarım diyor. Bak kardeşim. Üçten bir çıktı iki. Üç tane iki. İki, iki, iki. Çok basit. Ev sahibi iki buçuk üst diyor ya. Bu maçın maç sonucu bir oranı bir kırk arkadaşlar. Sen buna yüklü giriyorsan, güvenemiyorsan bir ve bir buçuk üst oyna. Bakın bir yetmiş bir oranı vardı. bir yetmiş bir oranı hazır ekmek olarak size veriyorum arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? Hazır ekmek. sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Beni tanı, hayatın değişsin. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videodaki sabit yorumumu beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi, içinden gelen iki satır yorum yapmayı da unutma lütfen güzel kardeşim. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın. Sevgili kardeşlerim, yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Gördüklerinize, duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir. Yine o Allah'a emanet olun diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.